Evet sevgili takipçilerim, eğer kenarda mecburiyetten havalandırmanız varsa, yani seranız eskiyse mecburiyet bu oluyor ve buradan rüzgar alıyorsanız bakın bunu yapabilirsiniz. Böyle bir plastik indirebilirsiniz ve bu plastikten gelen havanın buraya direkt çarpmasını, bitkilerin zayıflayarak virüse ve küllemeye yakalanmasını önleyebilirsiniz. Bunu daha önce defalarca işledim ama pek oralı olunmadı. Bakın güz ve kurak olmasına rağmen hiçbir yerimizde gördüğünüz üzere hiçbir şekilde külleme yok. Çünkü biz buradan gelen alanı bu şekilde sınırlandırdık. Daha önce de bu video çekmiştim bu seradan. Çünkü bakın şurası bir koridor. Bu koridordan inanılmaz bir rüzgar geliyor. Siz de yapın, yararlanın. Hoşça kalın.